Merhaba, bir anlığına durup düşünelim. Ya size dünyadaki bütün dinlerin, bütün geleneklerin aslında tek ve ortak bir sırrı paylaştığını söylesem? İşte bugün bu cüretkar fikrin peşine düşüyoruz ve 20. yüzyılın en sıradışı düşünürlerinden René Guénon'un gizemli dünyasına bir kapı aralıyoruz. İşte karşınızda René Guénon. İsmi belki size çok tanıdık gelmeyebilir ama fikirleri felsefe dünyasında adeta yer altından akan güçlü bir nehir gibi. O, bütün hayatını modern dünyanın çoktan unuttuğu bir sorunun cevabına adadı. Bütün bu farklı dinlerin ve geleneklerin arkasında hepsini besleyen tek, ezeli bir bilgelik olabilir mi? İşte bu soru bizim de bildiğimiz her şeyi sorgulamamıza neden olacak. Düşünün bir, ya bize öğretilen her şey resmin sadece dış çerçevesi ise? Ya İslam'ın, Hristiyanlığın, Hinduizmin, yani bildiğimiz bütün o büyük yolların bizim göremediğimiz ortak bir kalbi, ortak bir sırrı varsa? İşte Guénon'un hayatı boyunca aradığı ve bizim de bu analizde peşine düşeceğimiz o büyük sır tam olarak bu. Hazırsanız yolculuğumuza başlayalım. Yol haritamız belli. Önce bu gizemli düşünürü Guénon'u biraz daha yakından tanıyacağız. Sonra onun bütün felsefesinin kilidini açan o meşhur kabuk ve çekirdek metaforuna dalacağız. Oradan hakikatin merkezine giden yolu keşfedeceğiz. Bu yolun farklı kültürlerdeki yansımalarını göreceğiz ve en sonunda belki de en can alıcı soruyu soracağız. Modern dünya olarak biz o merkezi tamamen kaybetmiş olabilir miyiz?
O halde ilk durağımız bütün bu sarsıcı fikirlerin arkasındaki isim René Guénon kimdi?
Guénon'un temel tezi kendi zamanı için inanılmaz derecede radikaldi. Ona göre bugün gördüğümüz Hristiyanlık, İslam, Budizm gibi tüm büyük manevi yollar aslında dalları farklı yönlere uzanan ama kökleri aynı olan bir ağaç gibiydi. Yani hepsi tek bir ana kaynaktan, onun deyimiyle ezeli gelenekten besleniyordu. Peki neden? Çünkü Guénon için hakikat tekti. Tıpkı bir dağın zirvesi gibi. Zirveye çıkan onlarca farklı patika olabilir ama vardıkları yer, yani o tek zirve herkes için aynıdır.
Ve şimdi, Guénon'un bütün düşünce sistemini anlamamızı sağlayacak o anahtar metafora geldik. Kabuk ve çekirdek.
Guénon'a göre her geleneği bir ceviz gibi düşünelim. Dışında herkesin gördüğü, dokunduğu sert bir kabuk var. Bu kabuk, kurallar, ritüeller, toplumsal yasalar, yani İslam'daki şeriat gibi toplumu bir arada tutan, onu koruyan dışsal yapı. Ama asıl besleyici, hayat veren kısım, yani cevizin özü, o kabuğun içinde gizli. İşte bu da çekirdek. Burası sadece o yola kendini adayanların, o kabuğu kırmayı başaranların ulaşabildiği derin metafiziksel öz, yani hakikat. Anlıyor musunuz? Biri düzeni sağlıyor, diğeri ise ruhu dönüştürüyor. Bakın Guénon bu fikri Arapça terimlerle daha da netleştiriyor. Kabuk yani el-kış, dıştaki kanundur. Ama çekirdek yani el-lob, hakikatin ta kendisidir.
Mantık çok basit aslında. Biri sizi dış dünyadan koruyan bir zırh gibiyken, diğeri size asıl hayatı ve anlamı veren kalbiniz gibidir.
Güzel. Peki bir insan bu koruyucu dış kabuktan çıkıp o hayat veren iç çekirdeğe nasıl ulaşır? Bu yolculuk nasıl bir yolculuk?
Guénon, bu yolculuğu açıklamak için muhteşem bir geometri analojisi kullanıyor. Gözünüzün önüne bir daire getirin. İşte manevi arayış tam olarak bu dairenin en dışından, yani çevresinden tam ortasındaki merkezine doğru yapılan bir seyahattir. Peki ama nasıl?
İşte bu daire metaforu her şeyi özetliyor. Dairenin en dış çizgisi, yani çevresi, herkesin uyduğu toplumsal kurallar, yani şeriat. Çoğu insan hayatını bu çevrede geçirir. Ama bazıları için bu yeterli gelmez. Onlar merkeze ulaşmak ister. İşte çevreden merkeze doğru çizilen her bir doğru parçası bir tarikattır. Yani özel bir yoldur, bir yöntemdir. Bakın, onlarca farklı yarıçap olabilir, yani yollar farklı olabilir ama hepsi tek bir yerde birleşir, merkezde, yani mutlak hakikatte.
Bu yolculukta kullanılan aracın adı tarikat. Ama bu kelimeyi sadece bir organizasyon olarak düşünmeyin. Tarikat, kişiyi dış kabuktan alıp iç çekirdeğe taşıyan yöntemlerin, öğretilerin, pratiklerin bütünüdür. Meditasyonlar, zikirler, özel çalışmalar, bunların hepsi merkeze giden o yolda kullanılan birer pusuladır.
Ve yolculuğun sonu hakikat. İşte burası kelimelerin tükendiği yer. Ben ve sen gibi ayrımların ortadan kalktığı, her şeyin aslında bir olduğunun anlaşıldığı o mutlak merkez. Yolculuğun en temel amacı bu merkezde erimek ve hakikatin kendisi olmaktır.
Şimdi gelin perspektifi biraz daha genişletelim. Guénon bu kabuk ve çekirdek yapısını dünyanın dört bir yanında nasıl tespit etmiş bir bakalım.
Guénon için bu adeta evrensel bir yasaydı. Kendi sözleriyle bakın ne kadar net ifade ediyor. Hakikat bir olduğuna göre tüm geleneksel doktrinler, büründükleri biçimler ne kadar çeşitli olursa olsun özlerinde zorunlu olarak aynıdır. Yani diller, ritüeller, kıyafetler değişebilir ama anlattıkları öz, anlattıkları gerçek hep aynıdır.
Ve Guénon bir dedektif gibi bu yapının izlerini her yerde sürer. Mesela İslam'a baktığında tasavvufun o derin içsel çekirdek, şeriatın ise onu koruyan dışsal kabuğu olduğunu söyler. Çin'e döndüğünde Taoizmin gizemli iç yolculuğunu ve Konfüçyanizmin toplumsal düzeni sağlayan dış kabuğunu görür. Hatta batıya bakıp Dante'nin o meşhur ilahi komedyasını bile bu merkeze doğru yapılan sembolik bir yolculuk olarak okur. Farklı sahneler, farklı kostümler ama hikaye hep aynı.
Peki bu içsel yolculuğun en sonundaki hedef ne?
Kaynaklarda bu durum tevhid kelimesiyle açıklanıyor. Yani birlemek, bir olduğunu anlamak. Bu her şeyin, tüm evrenin tek bir ilahi prensipten geldiğini idrak etme hali. Kişinin kendi bireysel benliğinin, yani egosunun o büyük okyanusta bir damla gibi eriyip yok olduğu, fena bulduğu ve hakikatle bir olduğu o nihai an. İşte o çemberin merkezine varmak tam olarak bu demek.
Peki, tüm bu kadim bilgelik bugünün dünyasında bizim için ne anlama geliyor? Şimdi Guénon'un gözünden modern dünyaya, yani kendi yaşadığımız çağa bir bakalım.
Guénon'a göre modern dünyanın trajedisi tam da buydu. Bizler çekirdeği yani özü unutup sadece kabuğa takıntılı bir medeniyet haline geldik. Her şeyi ölçülebilir, sayılabilir, maddi bir şeye indirgedik. Teknoloji, bilim, ekonomi her şey dışsal formlar üzerine kurulu. Meyvenin içindeki o besleyici özü yani manevi merkezi kaybettik ve elimizde sadece parlak ama içi boş bir kabuk kaldı.
Ve bu da bizi günümüzün en kritik sorusuna getiriyor. İnternet sayesinde parmaklarımızın ucunda sonsuz bilgiye sahip olduğumuz bu çağda acaba bilgiliğe giden yolu tamamen kayıp mı ettik? Etrafımızdaki bu kadar çok gürültü, bu kadar çok dikkat dağıtıcı varken o sessiz merkeze giden patikayı bulmak artık imkansız mı? René Guénon'un bize miras bıraktığı en büyük soru belki de bu. Üzerine düşünmeye gerçekten değer.